Dortmund, Leverkusen o mu bu mu?
Hadi bakalım.
Kobel mi, Hradecky mi?
Kobel diyorum.
Hradecky.
Kobel.
Schlotterbeck mi, Tah mı?
Tah ya, burada Tah.
Kaptanımız Tah.
Kaptan, lider savunmacı Jonathan Tah.
Ryerson mu, Frimpong mu?
Vallahi geçen sezondan etkilendiğim için Frimpong.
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 Bensebaini mi, Grimaldo mu?
Aynı şekilde Grimaldo.
Geçen sezondan beri harika oynuyor Grimaldo.
Tabii ki Grimaldo inanılmaz bir performans geçen sezondan bu yana. Ve bu oyuncuyu bedelsiz aldı Leverkusen. Büyük bir başarı.
Nmecha mı, Xhaka mı?
Xhaka çok iyi gidiyor. Xhaka.
Performansından dolayı Xhaka demek istiyorum.
Yıllar geçiyor, Xhaka bambaşka kaliteli bir orta sahaya evriliyor. Xhaka.
Gittens mı, Wirtz mi?
Talihsiz eşleşme der genelde Müjdat bunlara. Florian Wirtz.
Wirtz.
Tartışmaya kapalı Florian Wirtz.
Guirassy mi, Patrick Schick mi?
Guirassy.
Patrick Schick.
Guirassy.